Geçenlerde evime bir misafir geldi. Çocuklu misafir. Çocuk o kadar yaramaz ki yani kalkıp neredeyse çocuğun annesini dışarı atacağım. Çünkü sorumsuz. Almış modemi. Modem kenarda çekiştiriyor. Oğlum diyor yapma diyorum bak. Annesi kalkıp da oğlum bırak yapma demiyor mesela. Modem de fiber optik kablo. Baktım kablo yerinden çıktı. O splinter'ın oradan. Koptu. Allah'tan arkadaşım var geldi yaptı da e, o kısmı. Biliyorsunuz fiber optik koptuğu anda sıkıntı oluyor. Direkt normal telli kablo gibi hemen takamıyorsunuz o şekilde. Neyse onu yaptırdım. Daha sonra aldı kumandayı, televizyonun kumandasına basıyor. Ayarlara giriyor. Bozacak, ayarları bozacak. Evladım yapma diyorum bak. Yapma. Alıyorum kumandayı kenara koyuyorum. Annesi bir şey demiyor. Aklım almıyor artık ya. Köpeğin yanına gidiyor. Köpeğimin kulaklarını çektiriyor. Köpeğim de akıllı maşallah. Yani çocuktan daha akıllı. Oğlum diyorum bak yapma. Köpek sinirli diyorum. Isırır istemeden, istemeden tırmalar. Annesi ne desin? Yok benim oğluma bir şey yapmaz. Oğlum alışmış köpeklere. Ya senin oğlun alışmış köpeklere ama benim köpeğim zarar verir diyorum seninkine. İstemeden diyorum. Anlatamıyorsunuz. Ya nasıl bir ailesiniz siz? Benim çocuğum bu şekilde olsa inanın ben misafirliğe gitmem. Utanırım yani. Bu şekilde izin vermem zaten. Bazı aileler çok sorumsuz bu konuda. Aşırı sorumsuzlar. Yani sadece çocuk doğurmak için dünyaya getirmişler bunları. Sorumluluğu alamıyorlar. Misafirliğe gelindiği zaman ne yapacaklarını da bilemiyorlar.